Antik dönemlerde elektrik mi? Düşünsene, binlerce yıl önce insanlar elektrik üretebiliyor olsaydılar şimdi hangi seviyede olurduk? İşte Bağdat Pili'nin sırrı. Yaklaşık 2500 yıl önce Mezopotamya'da, günümüzdeki Irak sınırları içinde bulunan Bağdat bölgesinde üretildiği düşünülen antik bir elektrik pilidir. Bu pil, bakır çubuklar, demir çubuklar ve çamurdan yapılmış silindirlerden oluşuyor. Bilim insanları bu yapının elektrik üretmek için kullanılmış olabileceğini öne sürüyor. Peki, antik insanlar bu pili nasıl kullandılar? Bazı teorilere göre bu pil günümüzdeki modern pillerin ilk örneklerinden biri olabilir. Elektrik akımı üretebilen bu yapı belki de dini ritüellerde veya tıbbi amaçlarla kullanılmıştı. Ancak kesin olarak ne amaçla kullanıldığı hala bir gizem. Bu pil, antik mühendisliğin ne kadar ileri gidebildiğini ve elektrik biliminin tarihindeki yeriyle ilgili ilginç sorular ortaya koyuyor. Antik çağda, "Hey, bu pil ile telefonumu şarj edebilir miyiz?" derken nasıl bir şaşkınlık olurdu? Gerçekten Bağdat pili elektrikle ilgili ilk adımlardan biri olabilir mi bilmiyoruz ama kesinlikle merak uyandırıyor. Sen antik çağda bu gizemli pili nasıl kullanmış olabileceklerini düşünüyorsun? Yorumlarda paylaş. Belki bir gün birlikte antik dünyanın sırlarını çözeriz. Daha fazla tarihi mucize ve bilimsel keşif için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.